Arkadaşlar herkese merhabalar. Herkese iyi akşamlar. Umarım her şey yolundadır. Hepiniz gayet iyisinizdir. Bu akşam sizlere bir aklımdaki kişi ne düşünüyor, bilinçaltında neler var, benimle ilgili duyguları neler, bana bir adım atmak istiyor mu? Bir böyle aklımızdaki kişiyle ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Bu akşam biliyorsunuz Tarot Ruhu mesajlarının artık son günü. Bu hafta bir günü fire verdik ben video çekmediğim için. Yani toplamda 5 adet videodan Tarot Ruhu mesajı geçti. O 5 adet mesajı yarın akşama kadar bana iletmenizi rica ediyorum. Bana ileten arkadaşlar arasından yarın akşam saat 11'de yapacağımız çekilişte canlı yayında bir arkadaşımıza 20 dakikalık ses kaydı videosu hediyemiz olacak yine her zamanki gibi. Umarım çıkmayan bir arkadaşa çıkar. Neticede çıkan arkadaşlar da şansını denemeye devam ediyorlar. Yani onları da çekiliş kupasının içine attığımız için ismi gelirse şans ondan yanaymış deyip tabii ki de ona yapacağız bu açılımı. O yüzden hani bana çıktı ben tekrar katılmayayım diye düşünen çıkan arkadaşlar varsa tekrar katılabilirsiniz arkadaşlar. Şans kiminse onun açılımını yapacağız netice itibariyle. Öncelikle enerji kartlarımı kullanacağım. Enerji kehanet kartlarımı kullanacağım. Osho dönüşüm tarotlarımı kullanacağım. Bilinçaltı okuması için ikilem ve karşıtlık kartlarımı kullanacağım. Bu kartların yanı sıra normal tarot destemi kullanmak istiyorum bu sefer. Bu tarot destemden faydalanacağım. Ve bir de bizim Oracle kartlarımı kullanacağım arkadaşlar. Bu kartlarla size bir açılım yapmayı planlıyorum. Bakalım neler olacak aklımızdaki kişiyle ilgili. Deste seçmeli yapmayı planlamıyorum. Lütfen kartlara odaklanın. Kartlara bir enerjinizi gönderin. Ben şu anda niyetlerimi alıyorum. İsterseniz dilerseniz sizinle birlikte de alalım. İlahi plandan, ruhsal plan, ilahi <laughs> ay, alamadım niyetimi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim diyeyim önce. Çok affedersiniz.
Derin bir nefes alayım. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi kanaldan ve ruhsal plandan aklımdaki kişinin bilinçaltı, aklımdaki kişinin duyguları, aklımdaki kişinin benimle ilgili düşünceleri, aklımdaki kişiyle ilgili ilişkimize dair gidişatla alakalı her ne varsa buradaki kartlardan öğrenmeye ve bunları aklındaki, kalbindeki kişiyi düşünen bütün seven insanlara aktarmaya niyet ediyorum. Rabbimin ve meleklerinin yardımıyla biiznillah diyorum ve Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Niyeti alamadığım için de komiğime gitti. Bir yandan da gülüyorum. <laughs> Ama işte her işin başında bir besmele çekmek gerekiyor tabii ki de. Biz besmele çekmeyi unutarak başladık. Önce kartlarımı bir karıştıracağım. Bakalım bize kartlarımız enerjisel olarak aklımızdaki kişinin bizimle ilgili enerjilerinde ne yanıt verecek? Bir bakalım. Evet. Şöyle bu kartlardan 4 tane çekmek istiyorum. Boşa dönüşüm tarotlarımdan da çekeyim. Ruhsal anlamda herhangi bir blokajı varsa ya da bu ilişkiye engel herhangi bir durum söz konusuysa anda şifalandırılmasına da niyet ediyorum arkadaşlar. Anda şifanın çalışmasına da niyet ediyorum. Buradan da bir 4 kart seçmek istiyorum. Bugün nedense bir 4 <laughs> dörtlük bir açılım olsun İnşallah. 4 kart 4 kart gidiyorum. Bilinçaltında neler var? Bilinçaltında neler var? Bu ilişkiye dair bilinçaltında neler var? Bir de ona bakalım. Ve neler bilmemiz gerekiyor bakalım. Wisdom Oracle kartlarımızda bize bilmemiz gerekenlerle ilgili bu ilişkiye dair kartlar kendilerini attı. Bu ilişkiye dair bilmemiz gereken neler varsa onları bir söylesin. Evet ve geldik tarotlarımıza.
Aklımdaki kişiyle ilgili bizi neler bekliyor olabilir? Arkadaşlar bu kartlardan 7 tane seçmek istiyorum. Bu kartları zaten bunlardan sonra yorumlamayı planlıyorum. Bir tane şuradan çekeceğim. Ve 7. Evet. Romantik melek kartlarından da çekeyim bir 3 kart. Bu ilişkiye dair romantik melekler bakalım bize ne mesaj verecekler. Bir 3 kartta bu ilişkiyle ilgili romantik meleklerden mesaj alalım. Evet. Kartlarım hazır. Ay nedense aklım Lenormand'larda kaldı. Şunlardan da bir 3 kart şu tarotlarımın üzerine destek alacağım arkadaşlar. Yani kartları seçmeye başladığımdan beri içimden bir ses Lenormand diyor. Demek ki bizim buradan almamız gereken bir mesaj var. Hatta 4 alalım. Madem 4 aldık hepsinden. Bundan 4 almadık değil mi? Bundan da 4 alalım. Şöyle bir 4. kart. Ve bundan da 4 almak istiyorum. Bir 4 takıntısı oldu bugün bende. Peki. Şöyle kartlarımızı sırayla açacağım arkadaşlar. Önce ilişkimizle ilgili enerjisine bir bakmak istiyorum. Evet. Bir yenilenemediler gittiler. Yani yenilenme yenilenme görüyor musunuz Allah aşkına? Bunları göremeyeceksiniz herhalde. Bunları da şöyle koyayım o zaman. Görünüyor. Evet, gayet güzel. Hepsi görünüyor. Şimdi arkadaşlar aklımızdaki kişiler bir kere güçlenmeye çalışıyorlar. Yani enerjisel olarak bu ilişkide bir şekilde güç kazanmaya çalışıyorlar. Stratejik davrandıkları bir takım durumlar söz konusu. İlişkiye dair bir kere strateji yapıyorlar. Yani belki güç kazanmaya çalışıyorlar, kendilerini güçsüz hissediyorlar ama yine de güçlü görünüyorlar.
Yani aslında güçsüzler ama güçlü görünmeye çalıştıkları bir durum söz konusu. Bu da onların stratejisi olabilir. Bir kere bu ilişkiye dair gerçekten duygular bence var. Şimdi burada tabii ki de bu kartlarda çok duygu kartı almıyorum ama birazdan tarotlardan, bu destelerden alacağız o kartları. Ve bu duyguların gerçekten bolluk, yani nasıl söyleyeyim, daha da fazlalaştığı bir süreç yaşıyor olabilirler. Anlatabiliyor muyum? Yani duyguları coşmuş olabilir şu ara. Duyguları coştuğu için de zaten hani belki bunu göstermek istemiyorlar ama bir strateji yaratmışlar gündemlerinde. O stratejik plan dahilinde ya ben güçlüyüm, hani duygularımı da çok dile getirmeyeceğim ama sen beni güçlü gör. Yani hani içinde belki de fırtınalar kopuyor bu kişinin. Burada altın tutan kadın çıkmış. Bunu kadın ya da erkek olarak algılayabilirsiniz. Burada bir şeye sahip olup onu kaybetmemekten bahsedebiliriz. Yani size kesinlikle sahip olup sizi kaybetmeme isteği söz konusu. Size bir kere değer verdiği, sizi belki çok çekici bulduğu, güzel bulduğu, yakışıklı bulduğu, bakımlı, kendine gerçekten değer veren, kendine bakan bir insan olarak sizi gördüğü, hatta belki sizi çok güçlü gördüğü için sizin karşınızda onun da güç göstergesi yaptığı bir durum var enerjisel olarak. Şimdi ruhsal olarak aslında artık bir takım konularda kendini ifade etmekten yorulmuş olabilir. Kendini karşı tarafa anlatmak yerine karşı tarafın onu anlamasını istiyor olabilir. Yani artık ben bir şeyleri dile getirmekten yoruldum. Lütfen sen beni bir anla tarzında bir ruhsal bir dürtü varmış gibi içinde. Kendisini aslında olduğu gibi kabul etmiş. Yani eksiğiyle, fazlasıyla, zayıf noktalarıyla, egosuyla kendini olduğu gibi kabul etmiş ve bir yenilenme sürecine girmiş. Yani hem yenilenme sürecinde hem meditasyon yapıyor olabilir, hem birilerinden akıl danışıyor olabilir. Yani bu süreçte bir dönüşüm söz konusu zaten burada. Burada bir kelebek var, bakın. Şurada göstereyim. Yani kelebeği gördüğümüz anda kelebek nasıl oluşur? Tırtıldan kelebeğe dönüşür. Onun dönüşüm süreci de zorludur. Burada da sanki böyle ciddi anlamda zorlandığı da bir dönüşüm sürecinde. Bu yüzden de başkalarından akıl fikir danışıyor olabilir. Başkalarından yardım istiyor olabilir. Kendini yenilemek için alternatif bir takım fikirlere, bir takım bilgilere ihtiyaç duyuyor olabilir. Şimdi burada bilinçaltında bir dileği var. Olmasını istediği bir dileği var. Zümrüdü Anka. Ya küllerimden yeniden doğayım diye istiyor.
Tekrar güçleneyim, tekrar eskisi gibi gücümü elime alayım diye istiyor. Ya da başka bir dileği var. Bununla ilgili gerçekten talihli zamanların gelmesini bekliyor olabilir. Ama burada gerçekten küllerinden de yeniden doğacak. Yani bu yenilenme süreci ona gerçekten iyi gelecek. Bilinçaltında takıntı yaptığı, saplantılı davrandığı bir takım durumlar söz konusuysa bunlardan bir kere özgürleşmesi muhtemel gibi görünüyor. Bakın burada da yenilenme kartı çıktı ve kelebek görüyorsunuz. Yani bir dönüşüm içerisinde olduğunu artık zaten biz kabul ettik. Yani bunu her açılımda bir dönüşüm, bir yenilenme durumu çıkıyor önümüze. O yüzden biz bunu kabul ettik. Burada bilinçaltında antiparantez bir şey daha var. Bir evlilik istiyor arkadaşlar. Yani evli olabilirsiniz, bekar olabilirsiniz, evlenmek üzere olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi bu evlilikle ilgili bir kutlama istiyor bilinçaltında. Yani sizinle olan ilişkisini belki de evliliğe taşımak istediği bir durum söz konusu bilinçaltında. Peki biz başka neler bilmek durumundayız bu ilişkiyle ilgili? Bu ilişkide evet aklınızdaki kişi bir takım kaotik durumlar içerisinde olabilir. Hayatında gerçekten karmaşalar olabilir. Bu karmaşalardan artık kurtulmaya çalışıyor olabilir. Üzerindeki yükleri atmaya çalışıyor olabilir. Kendini tekrardan yapılandırmaya çalışıyor olabilir. Yani bunun için gerçekten emek sarf ettiğini düşünüyorum. Çünkü burada hemen hemen bütün kartlarda bir yenilenme, yapılanma ve kendi üzerindeki yüklerden kurtulup gücünü tekrardan kazanma durumu söz konusu. Bir huzur istiyor. Yani artık hayatında bu ilişkide özellikle, çünkü ilişkiyle ilgili soruyoruz, bir huzur istiyor ve meleklerin ona gerçekten destek olduğu inancında. Meleklerin olabilir, ilahi sistemin olabilir, Allah'ın yardımını alıyor olabilir. Yani onun inancı ne şekildeyse öyle düşünebiliriz. Gerçekten bu ilişkiye melekler yardım ediyor, ona destek veriyor gibi görünüyor arkadaşlar. Yani büyük bir güç bu ilişkinin üzerinde kanatlarını açmış, gerçekten bir koruma altına almış gibi bu ilişkiyi görünüyor. Güzel. Yani karşımızdaki, aklımızdaki kişi Güçlendiği bir dönemde bize değer veriyor. Bir stratejisi var. Yani bu strateji muhtemelen zaten kendisiyle ilgili, kendi gücünü tekrardan yenileme ile ilgili bir strateji yaptığını düşünüyorum. Yani kendi kendini yenileyip bu ilişkiye sahip çıkmakla ilgili bir strateji yaptığını düşünüyorum. Peki, şimdi gelelim bakalım bize bu kartlar ne söyleyecek? Şöyle açalım. Bu ilişkideki olabilecek durumlar nelerdir? Evet, kartlar görünüyor değil mi? Bu kartlar da bize destek versinler. Arkadaşlar, bu ilişki dönüşüyor. Bu ilişki kesinlikle dönüşüyor ve bu dönüşüm gerçekten kadersel. Yani burada bakın bir mumya var, görüyorsunuz. Firavun'un mumyası. Yani burada bir hani tekrar bir diriliş söz konusu. Bu ilişkide biten bir takım şeyler olmuş olabilir. Bu ilişki bir müddet askıya alınmış olabilir ya da siz bittiğini düşünmüş olabilirsiniz. Ama bu, yani şöyle düşünün, metaforik anlamda bu tabii ki de ölümden bahsediyor ama ölüm bir dönüşümdür. Yani yeni bir şeylerin de başlamasıdır. Hani ölünce direkt toprağın altına gömülüp olay bitmez. Ruhlardan bahsediyoruz, enerjilerden bahsediyoruz burada. Burada bir dönüşüm söz konusu. Bu ilişkide bir şeyler dönüşecek ve bu dönüşecek olan şeyler de kadersel şeyler. Yani bu ilişki daha henüz bitmemiş. Kadersel bir takım durumlar var. Elinde çiçek tutan bir erkek, yani gül tutan bir erkek, elinde gül tutan bir kadın. Yani ikisi de gerçekten duygularıyla birlikte bir bekleme süreci yaşıyor olabilirler. Ama kader onlara şanslı bir dönem sunacak gibi görünüyor açıkçası. Şimdi bu dönemde neler olabilir ona bakalım. Şimdi bu dönemde şöyle, burada bir maddi yoksunluktan bahsedebiliriz şu kartla. Hani bir böyle çaresizlik, işte parasız kalmak, ne bileyim sokakta evsiz kalmak, aç sefil kalmak gibi durumları anlatabilir. Aynı zamanda duygusal yoksunluktan da bahseder. Yani siz eğer şu anda aranızda bir iletişim yoktur, birbirinizi görmüyorsunuzdur, birbirinizi uzun zamandır belki görmüyorsunuz ya da ilişkiniz dediğim gibi bir süredir askıya alındıysa, duygusal anlamda bir takım problemler yaşıyorsanız, bir takım boşluklar varsa hayatınızda duygusal anlamda, yani kendinizi böyle duygu yoksunu hissediyorsanız, ya ne olacak, ben böyle sevgisiz mi kalacağım, ben böyle aşksız mı yaşayacağım dediğiniz bir durumun içerisindeyseniz siz ya da aklınızdaki kişi, işte aklınızdaki kişi artık bu durumu atına binip gerçekten bu durumu düzeltmek için yola çıkarak taçlandırmak istiyor arkadaşlar. Çünkü onun gerçekten, bakın strateji kartı da burada, yani onun bir planı var zaten. Yani o planlarını yapmış. O istiyor ki sizinle gerçekten aynı çatı altında birleşsin, evlensin, nişanlansın ya da bu ilişkiyi bir üst boyuta taşısın. Ya da evliliğinizde bir sorun varsa bu sorunlar düzeltilsin ama siz mutlu mesut şu bir çatı altında yaşayın istiyor. Neden? Çünkü bu evlilik ya da ilişki her neyse hem aşk hem tutku içeriyor. Yani burada gerçekten birbirine aşık iki insan var. Ve burada da cinsel anlamda da birbirlerine tutkuyla bağlı, cinselliği gerçekten uyum içerisinde yakalayabilen iki insan var. Yani hem aşk hem cinsellik hem de aynı çatı altında olma düşüncesiyle atına binmiş, gerçekten belki de bir teklifle, belki de ne bileyim işte bu olayı bir üst kademeye taşıma niyetiyle yola çıkmış geliyor gibi görünüyor. Tabii bunu tetikleyen ne olmuş? Sizin yokluğunuz olmuş arkadaşlar. Yani burada benim gördüğüm müthiş duygular var. Burada zaten elinde çiçek, ne yapacağını planlayan bir adam var. Kadersel bir takım durumlar söz konusu, bir şanslı bir döneme geçiş söz konusu. Yani bu işin gidişatı kutlamayla bitiyor zaten. Bir takım, evet, belki bir süre sessizlikte kalmış olabilir, hiçbir şey yapmadan durmuş olabilir. Burada asılan adam çıkmış, yani bize hareketsiz geçen dönemlerden bahseder ama bu süre içerisinde boşta durmamış aslında. Yani bir takım konularda da yönünü çizmek için kendiyle ilgili bir takım demek ki ya da ilişkiyle ilgili bir takım aydınlanmalar olmuş gibi görünüyor. Burada bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Yani beynine kan gitmiş baş aşağı durunca <laughs> arkadaşın ve demiş ki tamam o zaman biz bu olayı gerçekten taçlandıralım. Yani ben bu yokluğa artık dayanamıyorum. Çünkü ben ona aşığım.
O da bana aşık. Ki bizim aramızda gerçekten cinsel bir çekim de var. Yani ben onunla zaten evlenmek istiyorum. O zaman biz bu olayı taçlandıralım demiş gibi görünüyor burada. Burada bir kutlama yaşanacak arkadaşlar. Burada çok çok güzel çıktı. Vallahi aldım, kabul ettim yani. Bakalım burada ne diyecek? Önce kendini sev, kendini özgür bırak, aşk hayatınızı iyileştirin ve mutabakat kartları çıktı. Bakalım şimdi. Önce kendini sev. Hep size söylüyorum zaten arkadaşlar. Önce herkes kendini sevecek. Önce herkes kendi değerini bilecek. Önce herkes kendi değerini karşı tarafa bir hissettirecek. Ben değerliyimi karşı tarafa hissettireceksiniz. O sizin değerinizi bilerek size bir yaklaşacak. Yani her zaman öz saygınız, kendinize olan öz sevginiz doruklarda olmak zorunda. Bunu asla ve asla unutmayın. Bu işin birinci kuralı bu. Bakın burada da öz saygı diyor. Ne diyor? Öz saygınız sizi her zaman karşınızdaki kişinin gözünde daha çekici kılar diyor. Görüyor musunuz? Bu da ters kamera olduğu için hani tersten okuyacaksınız ama ben size okuyuvereyim. Öz saygınız sizi her zaman karşınızdaki kişinin gözünde daha çekici kılar. Daha çekici kılar arkadaşlar. Gerçekten öyle. Kendini özgür bırak. Hayatın kontrolünü yeniden eline alma vakti. Arkadaşlar kendinizi lütfen duygularınızı, hareketlerinizi, hal ve davranışlarınızı özgür bırakabilirsiniz, rahat olabilirsiniz. Bu karşı tarafa baskı yapın, sürekli onu işte rahatsız edin. Bundan bahsetmiyorum. Bu kendi alanınızda kendi yapmak istediklerinizi bir bulun, çıkartın. Kendi, kendi özgürlüğünüzle alakalı durumlardan bahsediyorum. Karşı tarafın hayatına, özel alanına ya da duygularına müdahale edecek bir şeyden bahsetmiyorum. Yani özgürlük demek karşı tarafa istediğinizi yapacaksınız anlamına gelmesin. Bunu sakın yanlış anlamayın. Siz kendi hayatınızın kontrolünü yeniden ele almalısınız. Onun için vakit gelmiş. Aşk hayatınızı iyileştirin. Olumlu düşünmek ve inançlı olmak size romantizmi getirecektir. İnanın arkadaşlar. Aşk hayatım çok güzel deyin. Aklımdaki kişi beni seviyor deyin. Aşk hayatıma güveniyorum deyin. Sürekli olumlama yapın ve bu ilişkiye inanın. Bu ilişkiye inanın zaten. Bu ilişki güzel bir ilişki. Bu ilişki dönüşerek daha da güzel boyutlara gelecek bir ilişki. Aşk hayatınızı olumlu düşünerek iyileştirebilirsiniz. Ve mutabakat kartı da der ki geçmişten birileri hayatınıza geri dönüyor der arkadaşlar. Yani bir takım dönüşümler olduktan sonra aklınızdaki kişiyle eğer şu anda mesafeliyseniz bu kişi sizin hayatınıza geri dönüyor Ve gerçekten siz öz saygınızı, öz değerinizi, kendinize olan sevginizi de yücelterek onu karşıladığınızda ve bu konuya inandığınızda, bu konuyla ilgili olumlu düşündüğünüzde emin olun ki bu mutabakat sağlanacak gibi görünüyor. Çünkü burada aşıklar kartı da zaten yıldız kartı ile birlikte bize bundan bahsediyor. Şanslı dönemler sizi bekliyor arkadaşlar. Vallahi aldım, kabul ettim. Çok güzel çıktı. Oh, cumartesi gecesine böyle yakışır bir açılım oldu. Vallahi içim rahatladı. Böyle kötü çıkınca ben de kendimi kötü hissediyorum. Hatta kötü çıkıyor. Geçen yani kötü çıkıyor demeyeyim de olması gereken çıkıyor aslında. Ama tabii umutla beklediğinizi bildiğim için hani bir adım olacak mı, bir şey olacak mı diye bekliyorsunuz ya. Burada adım var mesela. Burada kesinlikle bir adım olacak. Hani bakıyorum aşk yok, duygu yok. Bir önceki açılımda işte duygu soruyoruz, yok. Duygu kendisiyle meşgul eril enerji mesela. Öyle olduğu zaman ya diyorum acaba hani ben mi odaklanamadım, ben mi enerjisel olarak bir mental olarak zayıf kaldım. Açıyorum bakıyorum güvendiğim tarzlarını beğendiğim diğer arkadaşların açılımlarına, ha diyorum tamam <laughs> bende bir sorun yok. Enerji böyle işliyor demek ki diyorum. O zaman bir rahatlıyorum. Ama bu açılım çok güzel oldu. Bence bu açılım gerçekten güzel bir açılımdı arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Siz de aldım, kabul ettim deyin. En kısa zamanda umarım aklınızdaki kişiler size koşa koşa gelsinler. Akıllarındaki, fikirlerindeki sizinle ilgili duygularını, düşüncelerini dile getirsinler ve artık mutlu mesut beraberlikleriniz kaldığı yerden devam etsin diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni izlemeye devam edin lütfen. Abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Tarot ruhu mesajlarını yarın akşam saat 8'e kadar bana göndermeyi, iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları bana Tarot Ruhu İnstagram adresimden, DM'den ya da tarotruhu@gmail.com adresimden iletebilirsiniz. Özel danışmanlık almak isterseniz ya da yaşam koçluğu ve ilişki danışmanlığı almak isterseniz de yine tarotruhu@gmail.com ya da İnstagram tarotruhu DM'den bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Lütfen kendinizi sevmeyi asla unutmayın. En değerli varlık sizsiniz. Önce siz, sonra aklınızdaki kişi. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Hepinize sevgiler, iyi akşamlar, hoşça kalın.